Herkese tekrar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Confession adında bir filmle geldim. Filmimiz 2022 yapımı bir suç filmi. Bir cinayeti ele alıyor. 1 saat 45 dakikalık bir film. Şimdi size başrol iki ismi söyleyip ardından hemen konusuna geçmek istiyorum. Başrollerde aşina olduğum ve görünce de beni heyecanlandıran bir isim vardı. Önce onunla başlayayım. Bu ismimiz So Ji-sub. Ben kendisini epey bir film ve dizide görmüştüm. O yüzden buradaki karakteri ve konusu dikkatimi çekti. Onu görmek de beni mutlu etti. Ve diğer önemli karakteri canlandıran oyuncumuzsa Yoon Jin Kim adlı oyuncumuz. Ve burada Yoon Jin Kim'in canlandırdığı karakter bir avukat. Ve kendisi bu davaya bakıyor ve bu davayı çözmeye çalışıyor aslında. Davamız Locked Room diye tabir edilen bir dava. Yani bir cinayet var ortada ve cinayetin içinde olan ve katil olarak görülen zanlımızı ise So Ji-sub canlandırıyor. Ve burada ölen kişi ve o hariç odada kimse yok. Kapı kilitli, pencere kilitli, odaya başka giriş çıkış yok ve kendisi katil olmadığını iddia ediyor. Ve avukatıyla beraber bu gizemi çözmeye çalışıyorlar aslında. Böyle bir konuya sahip. Benim çok dikkatimi çekmişti okuduğumda ve iki oyuncumuz da çok iyi iş çıkarmış. Buradan hemen yorumlara geçmek istiyorum. İşin gerçeğini size olduğu gibi söyleyeceğim. Film ilk başlarda bir tık bana temposu çok düşük geldi içeriğine göre. Ve ilk defa bunu hissettim ama benim edit kısmı hoşuma gitmedi. Yani şey fikri çok güzel. Olayı anlatırken geçmişe dönüp o kesitleri gösterme fikrine çok okeyim ve yapılmış hallerinde gördüm. Fakat burada görüntüler çok ani geçiyordu. Herhangi bir geçiş kullanılmadığı için bana çok sert geldi geçişler. Ve bir kısmında hani niye bu kadar detay biliyoruz Falan oldum. Bir noktadan sonra katilin aslında ölen kişi olduğunu düşündüm. Benim aklıma direkt o geldi. Keşke öyle olsaymış diye de düşünmedim değil işin aslı. Çok ikonik olabilirdi. Yani evet. Şey kısmını bu arada zıtlık yapmalarını çok sevdim. İlk başta adamın anlattığı gibi yani kadın her şeyi planlamış gibi bir gözle izledik. Daha sonra o değişti. O kısım çok güzeldi. Ama kadının mağdur aslında olduğu ve zorlandığı kısımdan sonra şöyle bir şey beklerdim. Keşke bu suçları hepsini kendi, yani şu kısmını söylüyorum, otel kısmı. Otel kısmında her şeyi planlayıp polisi arayan da o olsaymış ki yani o olmuş aslında. Ama bunu bilinçli olarak yapsaymış. Hani kendini bir nevi bu olayı ortaya çıkarmak için feda etmiş olsaydı gibi düşündüm. Adamın kafasına vuran, etkisiz hale getiren, daha sonra kendi intihar etti gibi bir senaryo yazdım ben filmi izlerken kafamda. Öyle çıkmadı. Çıkmaması bir yönden iyi, bir yönden de bağlanış yeri güzeldi aslında. Avukatın annesi oluşu, zaten şöyle yorum kısmı bazen full izleyen izleyicilerim de oluyormuş çünkü. Yorumlardan anlıyorum komple izleyenler ki spoiler var diye hep uyarıyorum. O yüzden bu seferlik ne o, yani kimden bahsettiğimi filmi izleyenler anlayacak. Yani birinin yerine geçmiş olması çok güzel bir dokunuştu. Anne olarak böyle bir şey yapması çocuğu için, gerçeği bulmak için çok çok güzeldi. Ve o kısma geçtikten sonra ben filmin artık nasıl bağlanacağını düşünmeye başladım. Çünkü adam çok akıllı, hemen silahla kendini vurduğu bir şeyler falan ve bam! Yani o detayı ayakkabısının ıslak olduğunu fark etmiş olması, arabanın oradaki donuk gölden çıkmasıyla bitmesi güzel oldu. Filmi sevdim sonuç olarak. Ama dediğim gibi finali benim aklımdaki gibi bağlansa sanki çok daha böyle beklenmedik bir, yani beklendik olurdu belki. Hani şey diyebilirsiniz, yani bunu sen öngörmüşsün izlerken. Bu çıksaydı o zaman anlamsız olmaz mıydı? Ama zaten film bunun ters köşesini içinde yapıyor. Yani kadın yapmış gibi gözükürken ters köşeyi yaptı zaten. O yüzden burada evet adamın yapmış olması bilmiyorum. Karakter olarak çok enteresan ve çok iyi oynanmış. Oyuncumuz çok başarılı. Evet, bu yönden çok tebrik ederim ama sanki konu böyle bağlansa daha güzel olurdu gibi geldi bana. Tabii ki bu benim şahsi yorumum.
Evet, eğer izlediyseniz sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. O zaman pazar gününe kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.